Bak kendi kendine. Demek ki biraz vakit geç. Ya açıp kapatsak da olur da şey yapmadım. Şimdi şunu silelim. O diğer taraftan kopyalandı geldi dedi ya. Kaydol, giriş sayfası oraya yönlendirdi. Bunlar da zaten hani bildiğiniz şeyler. Şunları bir düzelteyim. Yani bunu uzun uzun anlattık. Bir daha buraya girmeyelim. Sadece şu hataları falan düzelteyim. Tamam. Ekledi. Yani ne yaptık giriş sayfasında? İşte adam giriyor. Bir kayıt alıyor. E-mail, şifre. Ee, yani kullanıcıdan bir tane şey alıyor. Firebase user aldık. Bunu almamızın sebebini geçen hafta konuştuk. Yani adam login olunca bir de tekrar her defasında tekrar tekrar login olmasın dedik. Yani hani bir defa girmesi yeterli login olması. Sonra kaydol sayfasına gidiyor. Eğer kayıtlı değilse şurada zaten login'de giriş yap. Bu adam şeye bağlanıyoruz. İşte iki tane şey var zaten. Sign, sign in with email and password. Sign in var. Bir de e, create e, user with email and password diye iki tane. Buraya işte email ve password veriyorsunuz. Sonra bunun işte dediğim gibi iki tane özelliği var. Yani şunlarda. Hmm. Ya işte add on complete listener dersiniz. Onun işte on complete'inde task is successful dersiniz. Veya add on successful listener veya add on failure listener. İki tane arda arda öyle listener da ekleyebilirsiniz. Onun örneğini de yaparız. Ee, burada işte on, on complete kısmında şimdi aslında bu, bu yapıyı derste ben şey yapıyorum ama şu an kapasiteniz tam onu algılayacak durumda olmayabilirsiniz. Yani şu yapıyı kendim kuruyorum. Yani anlatıyorum bu bu yapı nasıl kuruluyor. Bir tane interface tanımlıyorsunuz şurada. O interface'in bir tane onComplete metodu oluyor. Tamam mı? Ee, yani implement etmek zorunda oluyorsunuz o interface'te. Bir onComplete metodu oluyor sadece. Bu onComplete metodu da bu task şeyini alıyor. Bir tane task auto result task alıyor interface. Oraya buraya new e, onComplete listener tanımlarsanız şunu, bu tabi bu tipte bir şey aldığını belirtiyorsunuz. Bu artık interface ne oluyor? Bir tane anonymous sınıf üretiyor. Yani aslında bir tane bir, bir, bir tane sınıf tanımlıyor. Onun bu interface'i implement ediyor. Onun instance'ını oluşturuyor ve buraya veriyor. Şimdi tabii tanımlarken interface'te instance oluştururken e, bu add complete listener sınıfı gidiyor. Veri tabanı bağlantısını yapıyor, geliyor. Sonuçları şunun içerisinde tutuyor. Şurada bir yerde. Tabii bunu kodu yazdığınız kısmı görüyorsunuz. O yani kodu tanımlarken şu add list complete listener sınıfının içini şu an onun içini görmüyorsunuz. Sadece implementasyon kısmını görüyorsunuz. Şurada o metot çağrılıyor. Bununla yani şunu dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bu metodu çağırıyoruz. Bu metodun yazılmış, yani bunun yazılımını yapacaktık. Bunun yazılımında aslında bir soket var. Gidiyor oraya bağlanıyor veya H T T P ile bağlanıyor. Veriyi getiriyor. Sonra onu veri aslında şu tipte, test result tipinde ya veriyi getiriyor veya da getirmiyor. Hata yani hani şu result olarak veri gitti geldi. Sonra o, yani bir veri alınacaksa onu işte successful'sa bu, yoksa bu falan gibi. Ama burada böyle. Sonra adam kayıt ol kısmına gittik. Burada işte adamın e-mailini, ismini aldık. Şuradan şurayı sildim. Hem size yolunu da göstermiş oluyorum. Başka bir proje alıp kendi sayfanıza aktarma. Ana sayfa dedik. Şurası kaydola giriyor. Hata veriyor. Şuradan kaydol. Tamam. Giriş sayfasına yönleniyor. İşte adam kaydolda ne yapıyorsunuz? Şurada şey önemli. Şu metot create user with email and password. Bunu nereden bulduğumuzu da söyledik. Hani direkt şuradan alıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan almıştım. Hiç uğraşmamıştım. Bak şurada. Burada ne vermişse şurada Java'yı seçin. Diğerlerini de buradan seçeceğim. Şurada Java. Sonra şuradan Java'yı seçip e, şuradan bir tane instance tanımladım. Şuradan. E, yukarıda tabii şunu tanımladım. Firebase Authentication Auth şeyini. Sonra geldik. Şunu kullandık. With email and password. Şurada şunu sildim. Gerek yok yani. Hani isterseniz kullanırsınız. Şurası da login kısmı. Direkt şuradaki kodu alıp copy paste yaptım. Hiç uğraşmadım dikkat ederseniz. Şimdi upload'da da öyle yapacağım. Yani o kadar kolay ki. Şimdi yeni ürün ekleme kısmına geldik. Tabi burada Firebase Storage yeni ürün eklerken şimdi geldik burası. Şimdi Firebase ilk önce şöyleydi. Yani ana sayfamız burada. Yeni ürün ekle geldik. Şurada bir tane resim, işte sokak hayvanının resmini yapıştırdık. Şurada isim. Burada fiyat kısmını değiştirelim. Bunu fiyat değil artık ne yapalım? İsmini girelim, yaşını girelim. İsim, yaş ve cins olsun. Tamam. Tamam. Şuradan şunu sildik. Şuradan şey kısmına cins getirdik. İsim, yaş, cins. T X T cins ürün ekle cins diyelim. Evet, cins ürün ekle diyelim. Hani neredeki şey de olsun ürün ekle. Tamam. Şimdi ne yaptık? İsmini, yaşını, cinsini girdik. Ürün ekle geldik. Şunu bir düzeltelim. Şurada hatalar çıktı. Şunları bir silelim. Daha görmedik onları diyelim. Şunu da bir silelim.
Şu foto seç kısmı olsun. Bunu zaten yaptık. Foto seçi. Şunu silelim. Ürün tanımı şurayı silelim. Bu yok artık. Bu bunu yeniden yazacağız. Değil mi? Ama yanlış yeri de silmeyelim. Şuraya kadar bir silelim bakalım nereye gidecek. Tam ürün tanımlama. Ürün tanımlama klik. Ürün kaydet. Ha bir de ürünü kaydediyor. Yani hani şeye ekliyor, bir resime gönderiyor. Tamam, bunu da sileyim. Tamam. Tamam. Geçti kızgınlığı. Ama ürün ekleme falan kısmı olmayacaktı. Ürün ekleme kısmı nerede olacaktı? Şu ana sayfada değil mi? Şu ana sayfada menü olacaktı. Menü kısmını yapmadık. Hemen menüyü de alalım şuradan. Uğraşmayalım. Hemen şuradan ne yapıyorduk? Ee, Resource'un içerisine hemen bir tane menü klasörü oluşturuyorduk. Değil mi? Menü. Sonra geleyim hemen şuradan hiç uğraşmayayım. Menüyü alayım. Copy. Şimdi geleyim şuradan ana sayfayı, yani şu ürünler sayfası genelde bizim ana sayfaydı burası. Şu menü kısmını alacağım. Bir de uğraşmayayım o menüyle. Ne vardı? Şurada şu kısım vardı. On create option, on option item selected şu kısım var. Diğerleri yok. Diğerleri daha sonra bakacağız. Copy dedik. Tekrar şuraya geldim. Yeni ürün ekle değil de yeni sokak hayvanı ekle diyeceğiz ona. Ana sayfada şey ekleyeceğiz buraya şimdi. Kontrol V dedik. <clears throat> Item ekledik. Şunu hemen düzeltelim. Menümüz ne olacak? Şuradan gelelim. Çıkış yap. Yeni sokak hayvanı ekle veya sokak hayvanı ekle diyelim. Ya, yeni olmaz. Sokak hayvanı ekle. Bu item üçe ne diyelim? Hakkımızda diyelim. Evet. Yani kimsiniz, nesin, kendi hakkında bir bilgi. Şimdi gelelim buraya. Buradan çıkış yapa tıklandığında bu çıkış yapacak. Şu m user sign out bir tane ne yapıyorduk? Biz Firebase user out bir tane şuradan hemen bir tane Firebase user tanımlıyorduk buna da. Firebase auth m auth veya m user deyin, hiç fark etmez. Şuradan hemen ne alıyorduk? M user eşittir Firebase auth nokta get instance diyorduk. Şuradan çıktı. M user sign out dedik. Çıktı. Tamam. Sign out olduğunda bu sayfanın ismi neydi? Ana sayfa.
Ana sayfadan giriş sayfasına yönlendiriliyor. Tamam. Yeni ürün. Yeni ürün kalsın. Aslında yeni hayvan. Yani hani gidip orada değiştirmedik onu ama olsun. Yeni hayvan hayvan demeyelim böyle hayvan. <laughs> Sokak hayvanı eklenecek. Şöyle ana sayfa dedik. Tamam. Bitti bence. Şey de bitti. He, şunu koyacaktık. Ee, ne oldu? Hakkımızda seçildi herhalde. Şurada da öyle bir hakkımızda seçildi. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi aktivitelerimiz vardı? Aslında kaydol da çalışmayacaktı şu an zaten de. Ee, ne vardı? Kaydolu ekleyelim hemen. Bir de şey ekleyelim. Normalde siz eklerseniz kendisi otomatik ekliyor ama ben copy paste buraya koydum ya. O yüzden eklenmedi buraya. Tamam. Şu an bence mesela çalışacak. Sokak hayvanları ekle. Geldi. Bence güzel. Hiç hiç, hiç dokunmayalım. İsim, yaş, cins. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Bakalım şu sign out çalışıyor mu? Ee, bir geri aslında onu düzeltmemiz lazım. Bakalım sign out çalışıyor mu? Çıkış yap. Çıkış yapta da hataya düştü. Ha. Oh, giriş sayfasını eklemedik manifeste. Ay, bakalım biri hocam giriş sayfasını da ekleyin demişse ona ek puan vereyim ya. Çıkış yap dedik. Tamam, çıkış yaptı. Bence güzel çalışıyor. Şimdi mesela kayıt yapalım bir tane. Mesela kaydola tıklayalım. Bir tane kayıt oluşturalım. Hata alacağız. Yani hatanın nedenini de söyleyeceğim. Mesela kimle yapalım? Cihat'la yapalım. Cihat gmail nokta com. Hata, pardon. Evet evet. Şu an kullanıcı tanımlıyoruz. Şifre işte test bir iki üç. İsim Cihat. Dediğimde hata verecek, tamam mı? Ee, kullanıcı kaydı yapılamadı diyecek. Burada authentication kısmına gelince ilk user'da bir, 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 bir başlatmanız lazım burada. Get started deyip böyle bir e, sistemi aktive etmeniz lazım şuradan e-mail'i. Bu disable. Eğer bunu enable etmezseniz hata verir, tamam mı? İlk böyle bir şey. Hepsinde böyle ilk bir girip böyle bunları bir enable etmeniz lazım. Yoksa hata verir. Şimdi şu an mesela düzelecektir. Yani hani o hata verme kısmı ortadan kalkacaktır. Mesela cihat at gmail nokta com şifre test bir iki üç isim Cihat yaş otuz dedik Cihat'a. Kaydol dedik. Hello World ve kaydetti Cihat'ı. Cihat'ı buraya ekledi. Tamam. Şu an şuraya kadar sistemi saat gibi çalışıyor.
Ee, bir şey yok. Çıkış yapıyor. Hakkımızda kısmı zaten boş. Orada bir şey yok. Hakkımızda seçildi. Yaparsınız siz. Sokak hayvanı ekle kısmına geldik. Şimdi resim tıklama kısmına basınca burası çalışacak. Galeriye gidecek. Onu yaptık zaten. Foto seç çağrıldı. E, foto seç çağrıldı da kodunu boş mu bıraktık? Şu yeni üründe yeni yeni hayvan olacak. Yeni sokak, yeni sokak elemanı diyelim. Yeni sokak hayvanı eklendi. Foto seç, foto seç. Şuraya hemen ne diyeceğiz? External storage'ı oku şeyini getirmemiz lazım. User permission. Hemen read external storage ekliyorsunuz. Bir de interneti kullanacağız. Onu da hemen şu an yapayım. Hiç uğraşmayayım. Bunu da unutmayın. Yani bu da önemli bir nokta. İki tane nokta. Bir her birini başlatmanız lazım. Bir de tekrar çalıştırayım. Şimdi yeni ürün ekle dedik. Sokak hayvanı ekle. Geldi sayfamız. Yeni şuraya değiştirmemiz lazım. Sokak hayvanı deyip. Evet. Allow dedik. Tabi burada hiçbir resim çıkmadı. Hemen bir iki tane resim indirelim. Şuradan sokak hayvanı ekle dedik. Ekle. Geldik şuradan. Hemen kertenkele, kediyi seçelim önce. Kedi yaşı iki olsun. iki mi bir mi bunun? Belki altı aydır. Bilenler söylesin, düzeltirim. Cinsi ne? Öncelikle şunu yapmak istiyorum. Şimdi bu resmi alacağız. Storage'a göndereceğiz. Şu kısımları da veri tabanına kaydedeceğiz. Şu an kaydetme işlemini yapacağız. Tamam mı? Şimdi Firestore'a gelip resmi kaydedeceğiz. Bakacağız, hemen şuradan geliyorum. Şimdi ne yapacağız? Resmi ben şeye yüklemek istiyorum. Hmm, siz söyleyin ismini. Firebase'e yüklemek istiyorum. O yüzden Firestore kullanacağım. Firebase, Firestore. Vaktimiz kalırsa şey arasındaki farkı da söyleyeceğim. Şuradan geliyorum. Cloud Storage. Bak, Storage kısmına geldim. Şuradan Cloud Storage. İlk önce bir resmi bir yükleyelim bakalım gidecek mi buraya. Bu diyor ki hemen şuradan inceliyorum. Diyor ki hemen şu File Storage'ı ekle. B O M zaten Bill of Materials kısmı var. Copy geldim şuradan. Sokak hayvanları. Hmm. Module Dependency'ye geldim. Hemen şeyi ekledim şuraya. Ctrl V Storage'ı ekledim. Hemen Sync Now dedik. Bitti. Şimdi tekrar şuraya geliyorum. Sokak ee, şuraya. Tamam, onu ekledim. Sonra diyor ki git bir tane storage instance'ını al. Tamam, alırım. Hiç sıkıntı değil. Copy. Bunu genelde on create'te yapıyoruz. Yani bir tane nesne objesi alıyoruz. Normalde daha önce de söyledim. Singleton kullanılıyor. Biz bu normal yeni ürün eklede e, genelde biz hani new ile create ediyoruz ya, artık genelde metottan çekerek alıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Şuraya global tanımlayacağım. Yani her yerde kullanabileyim diye. Şunu şöyle kopyalayayım. Ctrl C. Sonra şu kısmı sileceğim.
Şunu alt enter dedim. Hemen storage'e ekledi. Ve M storage diyeyim. Başka bir şeyle karıştırmasın tekrar. Ee, şu on create'te onu tanımlıyoruz arkadaşlar. M storage dedik. Tamam. M storage tanımlandı. Hatta böyle biraz değiştireyim ki hani siz de değiştirmek isterseniz adınızı da adınızı da yapacaksınız şimdi. Tamam. Firebase Storage instance'ını aldım. Şimdi Advanced Setup diyor. Storage Activity. Şuna gelelim. Bak şuna tıklayın. Burada bir sürü örnek var. Şimdi bu örneklere bakarak bir şeyler yapacağız. E, list all files. Tamam, bu işimize yarayacak. Heh, include for upload files. Bu kadar basit. Diyor ki hemen bir tane get instance'da file storage oluşturun. Oluşturduk. Storage reference yapın. Yapabilirsiniz. Veya isterseniz şöyle mesela storage get reference diyor ya, şöyle bir storage reference. İsterseniz hani onu tek tek tıkta da halledebiliriz ama bunu alalım. Yani bu güzel. Sonra storage child şeyi tanımlayın. Veya bu şekilde de tanımlayabilirsiniz. Bir tane images klasörü oluştursun, onun içerisine koysun. Okey. Yani şuradan alacağım. Bunun aynısını yapacağım. Buradan bir şeyler yapılıyor. Upload test dedik. On failure listener var. On success listener. Tamam, bu benim işimi görür. Byte array olarak gönderiyor. JPEG yüz, bitmap. Tamam, bu işimi görür. Ve isterseniz şurada input stream farklı farklı tipleriyle de gönderebilirsiniz. Onu da copy dedim. Şimdi ilk önce resmi kayıt işlemini yapalım. Şimdi ürün tanımlamaya tıklandığımda hem ismi hem şey gidecek. Şu ürün kaydet aslında şey olacak. İşte ürün kaydet değil de sokak hayvanını kaydet. Sokak hayvan kaydet. Şuraya geldim, yapıştırıyorum. Yani burada yapacak. Yani bu metodu çağırdığımda direkt şey işlemleri yapacak. Bir tane storage reference al diyor. Aldım. E, bu benim M storage'dan geliyor. Yukarıdan ondan referans alıyor. Yani şuradan bir tane database oluşturduk ya onCreate'te. Şurada onCreate'in içerisinde database oluşturduk. Şurada şu database. Sonra database'in referansını ver diyorum bana. Yani o bir storage referansı, obje referansını. Şunu alıyorum. İsterseniz tek tıkta hani mesela get şöyle de yapıyoruz biz bazen. Yani onu da görürsünüz. Kafanız şey olmasın. Genelde şunu da yapıyoruz. Mesela storage reference deyip işte S R eşittir. Mesela Firebase e, storage get instance sonra get reference. Yani yani bu şekilde de şey yapabilirsiniz storage reference. Yani öyle iki aşamada değil, tek aşamada da çağırabilirsiniz. Hmm, tamam. Şimdi geldik. Şuradan devam ediyoruz. Yani kopyaladığımız yeri gördünüz değil mi? Kopyaladığımız yeri. Bak şuradan aldım. Siz de buradan gelip alacaksınız. Public include files for upload files şu kısımdan.
Sonra şuraya geldik. Tamam. Ya diyor böyle direkt resmi kaydedin ama bu bunu ben istemiyorum. Ben direkt şeye isteyeceğim. Yani bir tane klasör oluştursun. Images. Images'in içerisine kaydetsin.